Kusma, ishal. Bunlar sindirim sistemine giren bakterileri kolay bir şekilde elimine etmek için vücudun oluşturduğu belirtiler. Eğer çok aşırıya kaçmamışsa kesmemek lazım. Öksürük, hapşırık. Bunlar solunum sistemine bakterilerin ve virüslerin girmesini engellemek için, daha alt e, seviyelere gitmesini engellemek için vücudun aldığı bir önlem. Mümkün olduğu kadar belli bir seviyeye kadar kesmemek lazım. Ateş, vücudun kan, kandaki immün sisteminin çalışmasını daha iyi olması için bir anlamda motoru ısıtarak oluşan bir mekanizma. Belli bir seviyeye kadar kesilmemesi lazım. Çünkü immün sistemin daha güzel çalışması için vücudun aldığı bir önlemdir ateş.